Işık yok yalnız. Yalnız bir şey diyeceğim. Neyse çok mutluyum şu anda. Böyle koşturasım geliyor arkadaşlar. Çok güzel. Arkadaşlar marketteyim. İnanamıyorum. Etrafları gezmek istiyorum. Burada TikTok da vardı da almışlar. Merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Tuana. Bugün dışarı çıkma yasağı kalkıyor. Size yaklaşık 2-3 gün önce de canlı yayında sormuştum. Sizce dışarı çıkma vlog gelsin mi diye. Herkes gelsin dediği için bugün vlog çekiyorum. Dışarıda çıkacağım. Yani alışveriş yapmak istiyorum ve daha neler neler yapacağız. Sonra komşu arkadaş, yani komşuda arkadaşlarım var. Onlarla birlikte çıkmayı düşünüyoruz. Sizlere bunun hepsini teker teker çekeceğim arkadaşlar. Bugün hava biraz bozuk. Şöyle göstereyim sizlere. Hava bugün biraz böyle. Ama olsun, bu bana asla engel olamaz. Neyse şimdi gelin artık bir giyineyim. Bu arada dün giyeceğim kıyafetleri ayarlamıştım tabii ki de. Şu an kamera çok parladı bu arada arkadaşlar. Evet. Tamam. Şimdi yine ben klasik dönerek giyineceğim. O yüzden mutluyum. <laughs> Hadi 1, 2, 3. Evet arkadaşlar, hazırlandım. Yani gördüğünüz gibi bayağı bir giyindim böyle. Şimdi size kombinimi nereden aldığımı söyleyeyim. Kameramı da koyayım. Şimdi bu ceketimi böyle Adidas'tan. Bu içimdeki tişörtü zaten kendim yaptım. Hatta videosunu da izleyebilirsiniz. Taytım da böyle işte siyah tayt. Bu da galiba Hubox'tandı. Böyle işte. Hazırım. Şimdi saçlarımızı yapacağız. Bu arada hava soğuk olduğu için biraz ceket giydim. Bu aralar ellerim de çok kuruyor. Nedenini ben bilmiyorum. Herhalde hava değişikliklerinden falan. Bu arada kamerayı koyamama gibi bir sıkıntım var şu anda. Evet, tamamdır. Buraya da Eflin bir sürü sticker atmış. Bunları bir çekeyim ben. Attım. Evet, şimdi bunu da çekelim. Şu an beni görüyorsunuz. Şimdi ilk öncelikle saçlarımızı biraz tarayayım. Gerçekten bugün için çok heyecanlıyım. Neler yapacağımı bilmiyorum. Ama saç spreyim yok. Hemen saç spreyimi alıp geliyorum. Bu arada arkadaşlar ne fark ettiğimi söyleyeyim. Buraya Eflin bizde iki tane vardı. Gitmiş benimki olana benimkinin şeyini yapıştırmış. Aman yapıştırmış, koymuş. Nüfus cüzdanı şeyimi, fotoğrafımı. Şimdi bu şekilde birazcık sprey sıkıp saçlarımı tarayacağım. Bugün saçlarımı salmayı düşünüyorum. Toplamak istemiyorum.
O yüzden sadece tarayacağım. Kıyafetimi de indireyim. Saçlarımı da biraz önüme getireyim. Yani işte bu şekilde oldu kombinem. Bu arada bunu böyle sıkınca çok güzel oluyor. <laughs> Neyse. Şimdi birazcık hafif hafif küçücük biraz makyaj yapalım. Bir ruj sürelim. Bu arada rujdan önce şunu sürüyorum dudaklarım da kurumasın diye. Ya bu ne ya? Bunun burada ne işi var? Bu arada bugün şimdi bir şey söylemek istemiyorum. Geçen çıktığımda bir şey almıştım. Şimdi gidip kırtasiyeden onun eksiklerini tamamlayacağım. Sonra dediğim gibi komşuyla çıkacağım. Komşuyla çıkmamı çekerim. Bilmiyorum çeker miyim? Çekebilirim de. Lip balm sürüyorum. Bundan da öyle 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 konduruyorum. Çok pembe mi oldu bu? Çok pembe oldu. Neyse birazcık şöyle elimle sürüyorum. Elim de pembe oldu. Aa ya neden böyle bir şey yaptım? Ben şu an anlamadım ama biraz da nude ruj sürebilir de. Ben bugün nude ruj süreyim bari. Böyle işte hazır. Biraz rimel süreceğim. Bugün şeffaf rimel süreceğim arkadaşlar. Çünkü neden yani yağmur yağarsa falan rimelim akmasın diye. Bugün hava yağmurlu. Çantamı da daha hazırlamadım. Dün biraz üşendim. Telefon baktım. Ondan. Bu arada ben şu an yemek de yemedim ama bilmiyorum, Allah sonumuzu hayretsin. Şu an midemden sesler geliyor. Eflin de kahvaltısını bitirmiş arkadaşlar. Evet, bir şekilde yaptım. Biraz daha kaşlarımı tarayacağım. Böyle kaldıracağım yani işte. Eflin geldi arkadaşlar. O da pijamayla. O da giymedi. Zaten ilk çıktığımızda annemle çıkacağım. Sen daha giyinme Eflin.
Neden?
Ben ilk annemle çıkacağım çünkü. Kırtasiyeye gideceğim. Burnumun üstüne birazcık yani önüne işte birazcık parıltı sürüyorum. Bu arada ellerim küçücük. Neyse işte böyle.
Bu şekilde oldu. Ya neden şu an ceketime sürdüm gerçekten anlamadım. Neyse işte bitti arkadaşlar. Bakın şöyle güneşe gidelim, öyle göstereyim ben size. Bir şekilde oldu. Beğendim. Ya soft bir şeyler yapmak istiyordum zaten, böyle oldu. Şimdi sizinle birlikte çantamı hazırlamam lazım. Bu arada dolabımı düzenledim. Bari göstereyim yani. Yani dün dolabımı düzelttim. Her an bir baskın gelmez inşallah ama şöyle göstereyim. Ya normalde düzenli çok bulamazsınız, nadir. O yüzden göstermek istedim arkadaşlar. Şimdi buraya oturacağım. Burada benim şeyim var işte, çantam var. Bu arada şemsiyemi annemden alacağım. Annem böyle küçük çanta için bir tane şemsiyesi vardı. Zaten geçen de çantamda kalanlardan da alacağım. Bakın burada bir tane ıslak mendil var. Şöyle. Burada dezenfektan var. Yani %80 alkollü kolonya. Bunu attım içine şimdi. Başka ne almam gerek ki? İşte şemsiye alacağım. Telefonumu alayım. 70 şarjı var zaten. Telefonumu alayım. Ya başka da bir şey açıkçası gerek yok. Parayı zaten annem alacak. Ya bunun burada ne işi var? Neyse işte arkadaşlar, ilk gittiğimizde dediğim gibi parayı annem alacak. Ya bu arada bugün çok sürprizler olacak. Yani bir şey demeyeceğim ama dediğim gibi ikinci çıkışta herhalde annemden para alacağım ben. Bilmiyorum işte, ayarlarız onu. Tamam, ben şu an gayet hazırım arkadaşlar. Önümü de çekeyim mi şimdilik? Zaten hava dışarısı soğuktur büyük ihtimalle. Ya ben çok şaşırdım açıkçası. Neye tuana diyeceksiniz? Şuna. Hava bir iyi bir kötü. Evet, hazırız. Yalnız şu an beden eğitimi hocası kombini yaptım. Evet arkadaşlar, saçlarımı da bu şekilde tokalarla tutturdum. Daha tatlı olduğunu düşünüyorum. Şimdi artık çıkmaya hazırım. Bakalım dışarıda neler yapacağız. Şimdi artık ayakkabılarımı giyeceğim ve çıkacağım. O zaman dışarıda görüşürüz. Evet, sonunda kavuştum. Yani yaşasın özgürlük. Yine sokaklara kavuştum. Bu arada arkamdan araba geliyor herhalde. Neyse, çok mutluyum şu anda. Böyle koşturasım geliyor arkadaşlar. Çok güzel. Burada kocaman bir ağaç var. Acayip iyi bakın. Çok güzel.
Hayır canım, yok şu an çıkma yasağı yok. Tamam hadi görüşürüz. Ben çıkıyorum zaten.
Anne hadi. Aa, yenilenmiş park.
Bütün çocuklar da dışarıda.
Anne park yenilenmiş baksana.
Bay bay. Arkadaşlar çok fazla çocuk yok şu anda ama yollar kalabalık. Yani çocuk var ama çok yok. Bir de zaten daha saat erken, büyük ihtimalle çocuklar 1, 12 yani 12.30 1.30 gibi çıkarlar. Yani ben öyle düşünüyorum. Şimdi kırtasiyeye gidiyorum. Sürpriz bir şey alacağım. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Anne nereye gidiyorsun? Evet arkadaşlar, şimdi Eflin'e boyama kitabı bakmaya gideceğiz. Yukarıda zaten. Çünkü boyama kitabı istiyor. Sonra benim ihtiyaçlarıma bakacağız. Zaten biliyorsunuz evden çok çıkmadığım için çok boya yapıyorum. Artık her şeyi boyayacağım. Hatta yakında annemle babamı bile boyayabilirim. Şu an ışık yok yalnız. Yalnız bir şey diyeceğim. Bunun herhalde sigortası aşağıda.
Söylesene be. Aşağı in.
Abi.
Karanlıkta kaldık değil mi?
Arkadaşlar. Aa, burada da boya varmış. Neyse bakayım. Abi üst kata bakar mısınız? Neyse geliyorlar herhalde. Ben bir çıkayım.
Bana sadece ışık yaksalar olur.
Tamam, tamam işte yakacaklar. Şimdi ben böyle <laughs> duruyorum arkadaşlar. Allah, yandı. Tamam. Boyama kitapları burada Eflin yaşına göre. Şimdi ben bakayım. Ondan sonra size gösteririm. Baktık ama güzel bir şey bulamadık. Ben şimdi boya bakmaya gideceğim. Çünkü evde sürpriz boyanacak bir şey almıştım. Şimdi boyaların yanına gidip boya bakacağım arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Acaba hangi renkleri alacağım? O konuda çok kararsızım açıkçası. Şimdi burada boyalar var. Gördüğünüz gibi bir sürü renkler var. Ama hangi renk alacağımı inanın ben de bilmiyorum. Bakın pembeler acayip tatlı. Böyle pembeler var. Çok şirin pembeler. Ama benim bakın şu çok tatlı değil mi ya? Ama neon. Ay, aşağıda lilalar var. Allah'ım çok güzel gözüküyorlar yalnız. Ya hangisini alacağım gerçekten şu an bilmiyorum. Sarı var. Yani şimdi annemlere bakmaya gideceğim. Annemleri bulabilirsem tabii ki. Onlara da soracağım. Anne hadi gel bakalım. Arkadaşlar annem de burada bu arada. Şöyle diyeyim. Eflin de kendisi bakıyor. Bir şeyler kendisine. Anne hangi renk alacağımı da bilmiyorum.
O mu alacağımız?
Evet.
Bunlar mı peki alacaklarımız?
İşte bak internetten baktıklarımız. Böyle böyle.
Tamam Eflin'cim.
Çağırıyorum.
Tamam Eflin'cim ama şu an ben bakıyorum.
Ne alalım?
Arkadaşlar asla karar veremedik.
Akrilik mi?
Ya ben büyük almak istiyorum.
Yağlı boya mı?
Çünkü onlar daha uzun süreli gidiyor.
O zaman diğerini alıyoruz.
Yani.
Hadi onu seçelim.
Bu ne? Evet arkadaşlar boyalarımızı seçtik. Ana renkleri seçtik. Şimdi artık bunları kasaya götürüyoruz. Allah. Arkadaşlar boyalarımı aldığım için çok mutluyum. Çünkü evde boyasız duramaz hale geldim. Yani her şeyi boyayacağım. O yüzden çok mutluyum. Bu arada ana renkleri aldığım için bunlardan yaklaşık bir 4 renk daha çıkacak. O yüzden bence siz de boya alacaksınız eğer ana renk alın. Yani büyük alacaksanız. Şimdi artık gidiyoruz böyle birazcık dolaşıp ondan sonra eve gideceğiz. Sonra da komşumla çıkacağım. Size de onu çekerim büyük ihtimalle ama onu kendi telefonumdan çekeceğim. Neyse işte şimdi artık gidiyorum. Arkadaşlar bu sakızlar çok tatlı değiller mi? Ben bundan almıştım. Çok şirin. Burada TikTok da vardı da almışlar.
Bir de bile eight var.
Özge. Bir abiye verir misin? Alo Zafer, sen yavaş yavaş hazırlan, ben şimdi geliyorum. Yani şu an bu yaşasın bugün girebildik. Bu arada kolonyalar da gelmiş. Onu da bir söyleyeyim. Neyse gelin biz şimdi su alacağız.
Ben su almak istiyorum.
Ben de su almak istiyorum. Suyu çıkarken unutmuşum.
Tuana markete girmeyi özledin mi?
Özledim ya. Alışveriş yapmayı çok özledim.
Bayıl diye.
Şimdi su alacağım şuradan.
Ben de.
Burada buraya dokunuyorum ama elimiz tabii ki de tekrar dezenfektan. Yalnız bu sonunda kavuştum suyuma.
Açar mısın anne?
Arkadaşlar marketteyim. İnanamıyorum. Yani şu rafları bir gezmek istiyorum. Çok özledim. Keşke A101'e falan da girelim. Ben istemiyorum. Teşekkür ederim. Burada ne varmış?
Ben istiyorum.
Tamam hadi gidelim. Evet arkadaşlar bugün markete de girdim. Kırtasiyeye de girdim. Ama artık bugünkü vlogumu burada bitiriyorum. Çünkü gerçekten çok yoruldum. Kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Hoşçakalın.